Bu filmde Batman biraz daha toy ama tam da değil. Film o klasik süper kahraman evrim başlangıç hikayesiyle başlamıyor. Filmde bir yeni başlamışlık var ama hani öyle Batman olmadan önceki bir ön kıyafet falan yok. Bere takıp yangın merdiveninden düşme yok. Ailesinin ölümünü tekrar görmüyoruz. Yarasa mağarasını tekrar bulmuyor. Bir kıyafet var. Arkham oyunlarına ya da Nolan'ın Batman'ine yakın bir Batman. Ama havada süzülebileceği bir pelerini yok mesela. Onun yerine wingsuit'i var. Ama onu da bir defa görüyoruz ve o da yere yapışmakla sonuçlanıyor. O düşme sekansında sanki kendi kemiklerim acıdı. Hiç iyi değildi. Zaten Batman'i bir defa sırtından çıplak gördüğümüzde pek çok yara beresinde gördük. Tabi bu yaralar Nolan'ın Batman'lerinde de vardı. Ama o biraz daha temiz çalışıyordu. The Batman filmi, sıra dışı canavar filmi Cloverfield ve ikinci ve üçüncü Maymunlar Cehennemi filmleriyle tanınan Matt Reeves'in yönettiği bir film. Kendisinin bu ilk saydığım iki filmini seyrettim ve sevdim. Let Me In her ne kadar orijinal İsveç filmi Let the Right One In kadar iyi olmasa da ona yakındı ve iyi bir uyarlamaydı. Cloverfield zaten çok sevdiğim ve çok kez izlediğim bir filmdir. Ancak uzun süredir istesem de henüz Maymunlar Cehennemi iki ve üçü izleyemedim. Kendisinin bu filmi yöneteceği duyurulduğu andan itibaren filmi merakla bekliyordum. Ancak tabii filmin çıkması biraz zaman aldı. Araya Covid falan girdi. Filmin çekimine iki bin yirmi Ocak ayında başlandı. Sonra iki bin yirmi Mart ayında çekim durduruldu. Film normalde iki bin yirmi bir Haziran ayında çıkacaktı. Ancak gösterimi iki bin yirmi iki Mart ayına ertelendi. Film iki bin yirmi ikide en çok hasılat yapan yedinci film oldu ve yaklaşık iki yüz milyon dolarlık bütçesiyle yedi yüz yetmiş bir milyon dolar hasılat kazandı. Filmi sinemada izleme fırsatı bulamadım ama sinemada izlemek istemiştim açıkçası. Filmi şu an izlememe neden olan etkenlerden bir tanesi de zaman zaman filmin görüntü yönetmenliğine dair övgülerle karşılaşmam, nasıl bir film olduğuna dair biraz daha fazla merak duymamdı. Yine de tabii fırsat bulabilseydim çok daha önce izlerdim. Açıkçası pek çok Oscar filminde uzun süredir izlemek istediğim başka filmlerini de henüz izleyemedim. Robert Pattinson'ın başrolünde oynadığı The Batman hakkında detaylara kadar bilgi edinmesem de filmde Penguin ve Riddler'ın olduğunu, Gemini ve Fantastik Canavarlardan tanıdığım Zoe Kravitz'in kedi kadını oynadığını biliyordum. Bazı yorumlarda da filmin fazla karanlık bulunduğunu ve bazı kısımlara aşk hikayesi gibi denildiğini görmüştüm. Genelde zaten izleyeceğim filmler hakkında pek fazla bilgi edinmeden izlerim. Ama elbette ben de sizin gibi Batman hakkında çok fazla şey biliyorum. Eski tüm Batman filmlerini pek çok kez izledim. Hatta onlarla büyüdüm. Özellikle içinde bir başka Riddler'ın olduğu Batman Forever küçükken en çok izlediğim filmlerden biriydi ve Jim Carrey'nin Riddler'ını da çok severdim. Tabii ki bu ve diğer filmleri görece yakın zamanda tekrar izlediğimde filmlerin anılarımda hatırladığım gibi hissettirmediklerini görsem de Batman Forever'ın tema müziğini hala defalarca dinleyebilirim. Danny Elfman'a selamlar olsun. Ve elbette Nolan'ın Batman'leri en sevdiğim filmlerden bazılarıdır. Hatta Kara Şövalye en sevdiğim filmler arasında zirveyi oynar. Sonra tabii ki Batman versus. Superman ve onunla emeklemeye başlayan D C evreni var. Önce nefret edip sonra sevdiğim bir film olmuştu B V S. Sonra Justice League filmleri falan filan. Sonra Injustice oyunları da var. Keza onlarda da hikaye modu gayet iyidir ve şiddetle öneririm. Ve sona bıraksam da hiç de azımsanmayacak. Kağıt üstünde dört ama pratikte daha çok aynı geliştiriciden olduğundan ve tam anlamıyla devam oyunları olduğundan üçleme olan Arkham oyun serisi. Sona neden bıraktım? Çünkü bu film buram buram Arkham oyunları kokuyor.
Baştan aşağı o kadar fazla benziyor ki karakterlerin ele alınışı, sanat yönetmenliği, her şey. Tek benzemeyen Batman'in kendisi. O da yerinde. Çünkü Arkham oyunlarında doğal olarak Batman çok güçlü. Hatta Nolan'ın Batman'lerinden de güçlü. Hem fiziken hem de gadgetlarıyla. Tabi Ben Affleck'in devasa Batman'ini de unutmamak lazım. Superman'le dövüşmek için girdiği kostüm zaten apayrı bir klasmanda. Benim için Nolan'ın Batman'leri zirve noktasıdır. Ama şunu da söylemeliyim ki her ne kadar Nolan gerçekçiliğiyle bilinse de ve onun yorumu gayet gerçekçi ve ayakları yere basan suç filmleri tadında olsa da Batman'in oyuncakları bir milyarder için belki makul ama yine de gerçekçiliği sorgulanabilecek türde bir teknolojideydi. Mesela bu pelerin teknolojisinin gerçeğe uyarlanabilirliği, araba ve uçağı her ne kadar gerçek tasarımlar olsa da, bilgisayar efekti olmasa da efektlerle desteklenmiş ve gerçek hayatta fonksiyonları filmlerdeki kadar olmayan cihazlar ve filmlerdeki gibi olabilecekleri sorgulanabilir cihazlar. Ama bu Batman'de bir pelerin bile yok. Yani var ama işe yaramıyor. Havada kuş gibi süzülemiyor. Arabası var ama hayli geç meydana çıkıyor ve orada da tekliyor. Nolan Batman'lerinde o sahneleri çok sevsek de yine gerçekçiliği sorgulanabilecek o Batman'in bir anda kaybolmaları bu filmde pek yok. Yanlış hatırlamıyorsam bir anda kaybolması bu filmde bir defa vardı. O da aradan hatırı sayılır bir süre geçtiğinde olmuştu. Onun dışında ne zaman Komiser Gordon kafasını çevirse bizimki hala orada oluyordu. Hatta olay yerinden çıkaramadık arkadaş. Bu filmde Arkham oyunlarında fazlaca deneyim ettiğimiz Batman'in dedektif olma olayı da makul ölçüde vardı. Güzel işlenmişti. Olay mahallinde pek çok kanıtı olay yeri incelemeden önce görmesi güzeldi. Ama bu filmde bu Batman henüz o dünyanın en iyi dedektifi konumunda değil. Çünkü bazı işlerine Alfred de yardım ediyor. Tabi bu noktada Batman'in çizgi romanlarıyla pek aşina olmadığımı da belirteyim. Ancak tahminimce bu film ve Arkham oyunları çizgi romanlara oldukça sadık olmalılar. Alfred'in bu yeteneğinin olduğunu daha önce görmedim ama sanki çizgi dizilerinde görmüş olabilirim. Ama emin değilim. Yine de bir an meğer dünyanın en iyi dedektifinin arkasında dünyanın en iyi uşağı varmış belirtmesi güzeldi. Tabi Yüzüklerin Efendisi ve Maymunlar Cehennemi'nden tanıdığımız ve Reeves'le de Maymunlar Cehennemi'nde çalışmış Andy Serkis'in Alfred'i canlandırması da güzeldi. Filmde aynı zamanda Batman'in Batman olduktan sonra da geçmişine dair şüphelerinin devam etmesi de güzeldi. Bu nispeten Nolan Batman'lerinde de vardı. Ama burada daha da öndeydi. Bu Batman ailemin ölümünden bir Maroni mi sorumlu, bir Falcone mu sorumlu diye ikisinin arasında gidip geldi ve kendi ifadesiyle olayları tekrar yaşadı. Ama filmde bize bununla ilgili bir cevap verilmedi ve bir yerde belki de sadece rastgele bir soygundu dedi Alfred. Batman'i bilenler bilir zaten. Bu rastgele bir soygundur ve olayın draması da biraz buradadır. Ama bu filmde bu yorum biraz izleyiciye bırakıldı. Bu ikilem izleyiciye güzel yansıtılmış. Unutmadan da bir ekleme yapmak istiyorum. Mutlaka bilen vardır ve çizgi romanlarda da bahsediliyordur. Ancak ben Selina'nın Falcon'un kızı olduğunu bilmiyordum ve bu bilgiyi öğrenmek de güzeldi. Ama bu filme mi özel, çizgi romanda veya başka Batman uyarlamalarında da böyle mi bilmiyorum. Böyle büyük bir şey muhtemelen bu filme özel değildir. Ama yine de bilen yorumlarda yazabilir. Tabii eklemek isterim. Eski filmlerde belki bundan bahsediliyordur ama ben şu an hatırlayamadım. Mesela Nolan'ın Batman'lerinde Kedi Kadın üçüncü filmde vardı. Daha çok onun için konuşayım. Bu bilgiyi hatırlamıyorum. Belki de sadece bahsi yoktur ama aynıdır. Belki de farklıdır. Emin değilim açıkçası.
Ben bu nedenlerle bu film için Nolan'ın Batman'lerinden bile daha gerçekçi diyebilirim. Hatta düşünürsem bu filmde olan her şeyin baştan sona gerçekte olmayacağı bir durum pek görmüyorum. Hani en fazla çok ileri gidip öyle bir yukarı çekme halatı, namı diğer grappling hook gerçekçi değil falan deriz. Ama çok da imkansız değil sanki, bilemedim. Bu sonuçta Batman'in klasik aletlerindendir ki bunu da öyle abartılı şekillerde ya da çok sık görmüyoruz. Bir de tabii en saçma şey olarak büyük kalibre silahların sayısız kurşunun o kıyafete etki etmemesi gerçekçi olmayan bir şey olarak diyebiliriz. Ama bunu da o kadar büyük bir ayrıntı gibi görmüyorum. Sonuçta böyle sahneler gerçek hayatta farklı şekillerde de cereyan edebilir. Bu temelden bir sorun değil. Tabii bu gerçekçilik filmi bazı izleyiciler için biraz daha zor izlenir yapabilir. Ama her tercihin bir yan etkisinin olması doğal bir durum ve hiçbir filmin herkesi memnun etmeyeceğini de hatırlatmakta fayda var. Film üç saatlik süresiyle herkesin sıkılmadan izleyeceği bir film olmayabilir. Ama ille de uçma kaçma olsundan ziyade iyi bir film izlemek istiyorsanız ve bu Batman konsepti size fena gelmiyorsa kesinlikle oldukça seveceğiniz bir film. Filmde aksiyon da fazlaca var ama Nolan Batman'lerinden fazla mı diye düşünüp kafamda tartacak olursam sanırım hayır derdim. Ama onun yerine pek çok başka güzel şeyler barındırıyor. Dedektiflik konusuna daha fazla odaklanması, filmin baştan sona Riddler'ı gerçekten doyuracak şekilde ve üstün başarıyla işlemesi gibi şeyler mevcut. Bu Arkham oyunlarında da olan bir durumdu. Riddler hep ensemizdeydi ve bu film burada bu karakteri daha da aktif kullanmış. Tabii ki bu filmde aynı zamanda uzun süredir sinemada görmediğimiz bir karakter olan Penguin de var ki o da oldukça iyi resmedilmiş. Penguin, Falcone ve Maroni gibi karakterlerin İtalyan mafyasının aksanıyla konuşması ve başarılı oyunculukları filmi hem gerçekçilik konusunda desteklemiş hem de Martin Scorsese filmlerine ve Baba, Godfather ve benzeri mafya filmlerini anımsatması açısından iyi olmuş. Filmde bazı sahneler öyle iyi ki bize sadece izlemek düşüyor. Mesela Penguin'in Batman ve Kedi Kadın'a ateş açtığı kısım. Hatırlarsınız eski Batman filmlerinde Penguin abartı bir karakterdi ve fantastik şeyler yaptığı oluyordu. Bir noktaya kadar henüz tarafı belli olmadığı için, Batman de tarafını bilmediği için ona pek bir şey yapmıyor. Ama sonrasında saldırıya uğruyor Batman. Penguin burada mafya yönüyle resmediliyor ve ikna ediciliğiyle kendini koruyor. Ve bu süper kahramansı olmayan özellikleriyle bir insan olsa da hiçbir zaman kolayca kurtulunabilecek karakter gibi de gelmiyor. Çünkü bunun ortamı oluşmuyor. Onu sadece bir defa kendi haline bırakıyorlar. Bu da sanırım biraz da delil ya da suç olmamasıyla alakalı ve Gordon ve Batman'in o an daha önemli şeylerle uğraşması gerekiyor. Mekan seçimleri, kostümleri ve araçlar baştan sona filme destek oluyor ve o ilk dakikalarda yaratılan havayı bozmuyor. Filmin bu arada başlarında iki defa kısa özetler var ve bu filmin konusunun geçtiği olaylara gelişine güzel bir temel ayarlıyor. Ben Zoe Kravitz'in kedi kadını da sevdim. Tabii daha önce Halle Berry de bu rolü oynamıştı. Bu kedi kadını Anne Hathaway'in kedi kadınına da benzetmek mümkün ama sanıyorum yine Arkham oyunlarındaki kedi kadına benzetmek daha doğru olur. Zira oradaki kedi kadını da buradaki gibi biraz daha minyondu. Videoyu yavaş yavaş sonlandırmaya yaklaşırken bir de filmin karanlık olma durumundan bahsedeyim. Filmin karanlık olduğunu söylemek mümkün, evet. Nolan'ın Batman filmlerinden de karanlık diyebiliriz ki Nolan'ınkiler de çok hafif filmler değildir. Ama sinematografik olarak biraz daha sade denilebilir ve gündüz sahneleri de hiç de az değillerdir. Burada çok daha stilistik bir hava, bir tercih mevcut. Genelde siyah ve sarı gibi renk seçimleri var. Televizyonda izlerken uzaktan çok fark edilmese de ortalama üstü bir film grain kullanımı var. Film olabildiğince organik gösterilmeye çalışılmış ve başarılmış. Filmin sinematografisi kesinlikle gerçekçiliğine katkı sağlıyor. Bu sinematografi doğal renkleri barındırmasa bile teknik anlamdan ziyade his olarak doğal geliyor. Batman'in içinde bulunduğu karanlık durumu his olarak yansıtmasıyla gerçekçilik konusuna katkı yapıyor. Bu Batman, Bale'in Batman'ine göre daha sorunlu ve çözmesi gereken şeyler var. Elbette Nolan filmlerindeki Batman de diğer tüm Batman karakterleri de her zaman ve her zaman sorunludur ve kendi şeytanlarıyla boğuşuyordur. Ama bu filmde bu biraz daha ön plandaydı. Her zaman çok da mantıklı olamayan bir Batman bu. Tabii öyle pek saçma sapan şeyler yaptığına da tanık olmuyoruz. Ama ailemi o mu öldürdü, bu mu öldürdü diye arada gidip gelmesi olsun, Bruce Wayne olarak çok daha fazla sorunlu ve toplumda pek yeri olmayan biri olarak resmedilmesi olsun, bu Batman'i bir tık daha farklı yapıyor. Bu açıdan bu Batman'i kendi deneyim ettiklerim arasında en yakın görebildiğim Ben Affleck'in Batman'i olabilir. Ama o da yine Bruce Wayne olarak kendini çok daha fazla toplum içine sokmuş biriydi. Bu filmdeki Bruce Wayne belki de en dışlanmış Bruce Wayne olabilir. Tabii Kara Şövalye Yükseliyor'da da Batman filmin başında toplumun biraz dışında inzivaya çekilmiş tarzdaydı ama bu film içerisinde bir kısa süreydi ve sonra durumlar pek öyle devam etmiyordu. Bu filmde Bruce Wayne baştan sona aynı çizgide. Bruce Wayne'in Bruce Wayne olması, hikayenin bir kaza bela olmadan buradan devam edeceğini varsayacak olursak bir sonraki filmde gerçekleşebilir. Hatta o filmde dahi ne kadar olacağı tartışılır. Devam filmi tabii bu filmin sonunda da ayan beyan olduğu gibi Penguin üzerinden gidecek ve Joker devreye girecek gibi görünüyor. Ben bu filmde Westworld'den ve başka yapımlardan sevdiğimiz Jeffrey Wright'ın James Gordon'ı, sayısız yerden tanıdığımız ünlü oyuncu Colin Farrell'ın oynadığı Penguin'i, Andy Serkis'in oynadığı Alfred'i, Paul Dano'nun oynadığı Riddler'ı, bu karakterlerin hem oyunculuk hem senaryo olarak ele alınışını oldukça beğendim ve başarılı buldum. Robert Pattinson da Batman olarak Bale kadar usta bir oyuncuyla kıyaslamak haksızlık olsa da karakterinde iyiydi, başarılıydı. Batman'in I am Vengeance repliği de elbette ki yeni olmasa da bu filmden aklımda kalacak bir replik olacak. Bir de dikkatimi çeken bir şey oldu. Batman versus. Superman'e bir sahnede gönderme vardı. Ya da sahne birebir alınmış mı desek hangisi doğru olur bilemedim. Ama bir sahnede Batman versus. Superman'de iki ayrı sahnede olan bir sahne bir arada vardı. Önce Batman'i tavanda gördük, bu B V S'te vardı. Ardından da ateş edilen silahların ışıklarında Batman'in tek tek düşmanlarını ilerleyerek haklayışı vardı. Filmin sonunda da Batman'in kabloyu keserken kendini öne atmasından itibaren takip eden sekansta tamamladığı dönüşüm de başarılıydı. Bu daha gelişmesi gereken bir Batman olduğu için bu dönüşüm daha barizdi. Elbette Batman Begins'teki bilhassa benim favorim olan Tibet sahnesi ve film boyunca olan dönüşüm de Kara Şövalye Yükseliyor da Bane tarafından kırılan Batman'in dönüşümü de harika karakter dönüşümlerine örneklerdendir. Ama burada duygusal olgunlaşmaya da varış biraz yer aldığı için farklı bir dönüşüm örneği de izledik diyebiliriz. Tabi bu kadar söz üzerine senaryonun da bu filmin en iyi yanlarından biri olduğunu söylemekte fayda var. Senaryoda Peter Craig'le birlikte yönetmen Matt Reeves'in payı var ve gerçekten baştan sona çok iyi bir senaryo olduğunu ve neredeyse kusursuz olduğunu söylemek mümkün.
Gerçekten sırıtan noktaları yok denecek kadar az. İnsan sinemada böyle sıkı senaryolar görünce mutlu oluyor ve bazı filmlerde sıradan bir şey gibi kabul ettiğimiz şeye pek çok filmin sahip olmaktan yoksun olduğunu unutabiliyoruz. Bu da bu filmi akılda kalıcı yapan şeylerden biri olacaktır kesinlikle. Elbette senaryo olarak veya başka açılardan Nolan'ın Batman'leri kadar yer yer sivrilen yanları olmayabilir. Bilhassa Kara Şövalye kadar efsanevi bir film olmayabilir. Ama bu kesinlikle iyi bir film ve az hatalara sahip. Son çıkan Batman filmiyle ilgili görüşlerim böyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.